Merhaba arkadaşlar, bugün size kendi sesimle bir içerik çekiyorum. Bugün çok güzel bir saç tokası yapmamı göstereceğim. E, gereken böyle boncuktan yapılmış bir tane böyle bir istediğiniz çeşitte yapabilirsiniz. Bir böyle bir ihtiyacımız var. Tek bir üstünde böyle bir tane şey olması gerekiyor. Böyle bir zincir mi kanat mı <laughs> bilmiyorum, o gerekiyor. Bir tane böyle bir isterseniz tel toka, isterseniz de şöyle arkasından şöyle çıt çıtlı bir toka. O zaman nasıl yapımına başlayalım. Evet, şimdi şu tokamızı, yani yapacağımız şu şeyi isterseniz buraya, isterseniz de şu çıt çıt tokaya takacağız. Evet, böyle hop, taktık. Ondan sonra bunu saçımıza böyle takınca saçımızdan sallanan bir tane böyle çok güzel bir böyle yani çok güzel bir toka olacak. Ama ben şimdi iki çeşidini de göstereceğim. Bu birisi böyle bir tokayla yapımı. Birisi de böyle. İlk başta bunu açıyoruz. Ve bunu da açıyoruz. Ve bunu buradaki yere geçiriyoruz. Şöyle tam görebiliyorsunuz umarım. Geçiremedim. Böyle geçiriyoruz. Ve böyle oluyor. Ve bunu çıt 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 yapıp da çok da güzel bir şey oluyor. Böyle kapanınca da çok da güzel oluyor. Şöyle. Bence çok güzel bir tokalar oldu. Sizler nasıl buldunuz? Ben çok sevdim. Görüşürüz.